Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün yanımda her zaman olduğu gibi Umut var. Ve emektar konuğumuz Hamit bu videoyla beraber geri döndü. Ee, neden C M Punk'ı sevmiyoruz adlı bir video yapmak istedik yorumlarınız üzerine. Ve bu videoda Hamit olmazsa olmaz dedik. Hamit, hoş geldin öncelikle.
Hoş geldin.
Hoş buldum, hoş buldum. Büyük return.
Ee, <laughs> şöyle bir açıklama yapayım. Bu videonun amacı kesinlikle rage bait değil. Yani sadece e, biz bir güreş kanalıyız. Yeterince objektif olamasak da kendimizce e, en objektif şekilde sizlere fikirlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Bazen e, işte bizim de fanlıklarımız tutuyor ve bazı güreşçilere e, kindarlığımız açığa çıkıyor diyeyim. Yani mesela işte C M Punk olsun, Ba- Cody Rhodes falan olsun. Böyle bazı güreşçilere kafamızdaki ön yargılardan dolayı ya da e, gerçekten onları neden sevmediğimizden dolayı biraz daha ön yargılı ya da kötü şekilde konuşabiliyoruz. Bugün size C M Punk'ı neden sevmediğimizi anlatacağız. Umarım size derdimi anlatabilmişimdir. Kesinlikle amacımız haterlık yapmak ya da fanboyluk yapmak değil. Hazırsanız Umut'tan başlayalım, sonra bana gelecek, sonra da Hamit'e gelecek ve videomuzu bitireceğiz.
Ee, evet dostlar. Böyle bir videoyu nasıl en düzenli, güzel şekilde yapabiliriz diye düşündüm. Ben sadece C M Punk konusunda bir konu hakkında konuşacağım. Bu konu hakkında da bayağı bir konuşabilirim zaten. Oradan başlayacağım ben. Diğerlerini artık Hamit ve Yiğit devam ettirecek. Ben öncelikle C M Punk'ın vasat ring içinden bahsetmek istiyorum. Utanç verici ring içinden bahsetmek istiyorum. Şimdi siz diyebilirsiniz C M Punk yaşına göre iyi güreşiyor. C M Punk yaşına göre iyi, yaşına göre şöyle, yaşına göre böyle. Ama bakın bu sadece bu sene olmuş bir olay değil. Yani C M Punk'ın botch yapması, C M Punk'ın kötü güreşmesi bu seneye özel değil. C M Punk güreşe geri döndüğünden beri kötü güreşiyor. Yani iğrenç güreşiyor. Ve şöyle, bu adam güreşe geri döneceğini iki bin yirmide, iki bin yirmi sonlarında vesaire duyurdu. Yani o zamanlardan beri güreşe geri döneceğim diyordu. Antrenman yapmak için çok çok fazla vakti var. Ve bu vakitte bir bok yapmadı. O şekilde A E W'de geri döndü. Nasıl olsa A E W benim reklamımı yapar kafasıyla geri döndü. A E W'da birçok yıldızın önünü kesti. E, Hangman Page'in A E W şampiyonluk reignini bitirdi. Kötü bir saltanat izletti. Dengesiz güreşti A E W'da. Yaptığı botchlar viral oldu. O kadar rezil güreşti ki yani W W E fanları A E W ile dalga geçmek için C M Punk'ı kullandı. O derece yani. Tamam dedik. Yani koskoca C M Punk dedik. Promolarıyla, iki bin on bir iki bin on iki W W E'de yaptıklarıyla aklımıza kazınmış bir isim dedik. Bu adam gözümüzde özel dedik. Tamam, A E W'ye geri dönmüş. Bir sene kötü güreşmiş olabilir dedik. Toparlar dedik. Ya bir şeyler yapar dedik. Ama gittikçe kötüye gitti. Çok çok kötüye gitti. Ondan sonra bir şeyler oldu. A E W'da kovuldu. Bunu videonun diğer kısmında muhtemelen Hamit bundan bahseder. O konulara çok daha iyi hakim. Daha doğrusu çok daha güzel açıklamalar yapabilir bu konu hakkında. Ondan sonra bir süre gözükmedi. W W E'ye geri döndü. Survivor Series'de geri döndü. Ve direkt Royal Rumble'a katılacağını açıkladı. Yani bunun haberleri döndü. Kesinleşti gibi bir şey. Bu adam güreşe döneli kaç sene olmuş bir bakalım. iki bin yirmi birde geri döndü. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört Royal Rumble'da güreşecek. İki buçuk sene olmuş. Güreşe geri döneceğini açıklayalı üç sene olmuş. Bu adam üç senede kendine hiçbir şey katmadı. Tamam yaşına göre falan filan yaşlı adam da kendine bir bok katmadı yani. Bir bok yapmadı.
Geçmişte yaptığı şeylerden dolayı kendini o kadar üstün gördü ki, öyle bir ego yaptı ki kendinde, vücudunu geliştirecek kadar bile disipline sahip olmadı. Yani bu adam yıllar boyu ben şöyle disiplinliyim, ben böyle disiplinliyim, ben böyle alkol kullanmıyorum, ben böyle sigara kullanmıyorum, ben böyle çalışkanım, cart curt bir sürü şey salladı bize. Ama kendi vücudunu geliştirmekten bile aciz. Yani son beş senede kendi vücudu için hiçbir şey yapmadı. iki bin yirmi dörtte Royal Rumble'da, e, W W E'de yıllar sonra ilk defa böyle ringde gördük C M Punk'ı. Ve ne oldu dersiniz? Drew McIntyre gibi isimleri sırtına bile alamadı. O derece güçsüz ve rezil bir Punk izledik. Ondan sonra sakatlandı, bir şeyler oldu. Hatta dişi falan kırıldı sanırım o maçta. C M Punk o Royal Rumble'da oradaki o Royal Rumble maçına katılan en jobber isimden bile daha jobber gözüktü. Ve Royal Rumble kazanamayacağı önceden bizim artık zihnimize yerleşti. Çünkü adam güreşemiyordu. Yani güreşemiyordu. Ringde ölecek falan diyorduk en son. Kondisyon bitmişti. Vücudu götü göbeği salmıştı. Yani göbeği yağlı, yani götü şişman artık. Yani hiçbir şey yapamayacak haldeydi. Abi yani inanamıyorum. Cidden inanamıyorum. Ondan sonra bir şeyler oldu. C M Punk linç falan geldi sanırım. W W E fanboy kitlesinde pek beklemeyiz böyle. Yani bir güreşi kararından döndürme işini falan. Ama işte C M Punk bir şeylerin farkına vardı. Birazcık kendini geliştirmeye adadı. Ondan sonra push alacağı kesinleşti. Triple H'ten push aldı. Ondan sonra yine saldı kendini C M Punk. Yani iki bin yirmi beş itibariyle, iki bin yirmi beş yılında genel bir bakıyorum. WrestleMania'daki maç zaten Triple Threat. Yani sadece C M Punk'a yazamayız. Onun dışında yine kondisyon olarak eksiklikleri var. Yani hele iki bin yirmi beş sonlarında Jey Uso ile çıktığı maçlar vesaire botch'tan çekilmiyor. Son çıktığı Bron Breakker'la olduğu maç. Tamam, Bron Breakker'ın o maçta da bir botch'u vardı. Ama C M Punk o kadar yavaş ve o kadar hantal ki yani onunla ringde uyumlu olmak bile imkansız gibi bir şey. Ya utanç verici. Ya bakın, e, C M Punk tamam kötü güreşiyor. Kötü güreşiyor dedim. Bitti. Diğer güreşçilerle kıyaslayacağım. Diğer böyle gözümüzde efsane olan güreşçilerle kıyaslayacağım. Ve C M Punk'ı neden gözümüzde efsane görmemeliyiz? Yani onun hakkında birazcık bir tespit yapacağım. Böyle sakatlıklar olur. Güreşilmeyen yıllar olur. W W E'den ayrı kalmalar olur. Yıllar sonra geri dönen isimlere bir bakın. Edge var. Christian var. Onun gibi birçok isim var. Mesela Edge. Adamın boynu gitti yani. Adam boynundan sakatlandı. Yıllar boyu güreşten uzak kaldı. Kendini öyle bir geliştirdi ki iki bin yirmide sapasağlam şekilde güreşe geri döndü. Ve ben şahsen iki bin yirmiden sonra gerek A E W'de gerek W W E'de Edge'in botch yaptığını görmedim. Yani Edge'in böyle güçten düştüğünü de görmedim. Christian. Christian boyun sakatlığı yine Alberto Del Rio tarafından sakatlanmıştı. Adam yıllar boyu çabaladı. Kendine vücut yaptı. Kendi güreşini geliştirdi. Geri döndü. Gerek A E W'de gerek T N A'de gerek W W E'de hiçbir şekilde botch yaptığını veya kötü güreştiğini görmedim Christian Cage'in. Şimdi Christian, Edge gibi isimler, hatta bir nebze Chris Jericho da diyebilirim. Son zamanlarda çok çöktü. Ama Chris Jericho artık elli yaşında. kırk beşinde, kırk dördünde vesaire New Japan'de çıkardığı maçlar, A E W'de iki bin yirmi üçe kadar çıkardığı maçlar, en son Will Ospreay ile çıkardığı maç vesaire, onların hepsini biliyoruz. Şimdi bu adamlar, bu adamlar da efsaneydi. Bu adamlar da tanınıyordu. Ama bu adamlar egolarına yenilmediler. Egolarına yenilmediler. Kendilerini geliştirdiler. Ring içini geliştirdiler.
Ringde kalmak için, birilerine yaranmamak için, bir- birilerinin verdiği push'a razı kalmamak için kendilerini geliştirirler. Şimdi bu adamların yanında W W E'nin şu an bize şampiyon diye pazarladığı C M Punk'ın güreşemiyor olması ve beş senedir güreşemiyor olması bana çok koyuyor. Yani C M Punk ring içi güreşinin e, yüz karası gibi bir şey arkadaşlar. Yani yüz karası gibi bir şey. Yani yıllar boyu bize disiplin diye palavralar yutturmuş ama disiplinden gram pay almamış bir insan C M Punk. Özellikle de bu konuda. Şimdi arkadaşlar, benim içimde biriken çok şey var. Yani C M Punk'ın ringde ne kadar kötü gözüktüğünü, e, ringe nasıl bir hakaret olduğunu size anlatmaya çalıştım. C M Punk'ın daha çok manevi böyle kişisel mevzularına çok girmek istemiyorum. Çünkü girersem tahmin edersiniz ki bir yirmi dakikada ben konuşurum. Böyle bir şey olunca Yiğit ve Hamit'e birazcık konuşacak süre kalmaz.
on dakika konuştun zaten ya.
<laughs> Evet. O yüzden birazcık onlara paslamak istiyorum. Benim için güreşte en önemli şey ring içidir. Ben de C M Punk ile ring içi arasındaki ilişkiyi size anlatmaya çalıştım. Umarım başarılı olmuşumdur.
Ee, Evet Umut'tan sonunda sözü almayı başardım. Öncelikle ben şunu demek istiyorum. Ee, biraz popülist davranacağım C M Punk konusunda. Böyle direkt yok işte çok kötü, bok gibi, ring içi falan filan böyle şeyler demeyeceğim. Biraz daha genel anlamda neden sevmediğimi söyleyeceğim size. Ee, videonun başında da dediğim gibi ben fan olarak güreşi takip ediyorum. Ve bir fan olarak da ben bu işte dönek adamları hiç sevemiyorum arkadaşlar. Hani C M Punk gibi e, böyle güreşi bırakıp, hadi haklı bir sebepten dolayı güreşi bırakıp böyle yıllar sonra yok dönmeyeceğim etmeyeceğim deyip A E W'ye dönmesi. Hadi tamam, buna okey diyebiliriz, adam güreşe dönmek istedi. Sonra işte W W E hakkında bu kadar ağır konuşup lafını geri yiyip W W E'ye geri dönmesi. Yani bilmiyorum, bu her anlamda bana ikiyüzlülük gibi geliyor. Ee, A E W'den gittikten sonra A E W çöküş yaşadı. Evet, çünkü C M Punk'ın adı var. C M Punk adıyla yaptığı nam gerçekten çok büyük. Ve halen daha bunun ekmeğini yiyor. Yani halen daha eski zamanların ekmeğini yiyor. Ama kısaca bu adam gerçekten karaktersiz ve onursuz bir adam. Yani yapmam dediği her şeyi yapabilecek bir adam. Ben bu yüzden C M Punk'ı sevmiyorum. Biraz da genel özelliklerine bakacak olursam, bu adam bildiğiniz gibi eskiden yani promo yeteneği sayesinde, evet promo yeteneği var. Ağzı iyi laf yapıyor. Ona verilen şeyleri güzelce yapıyor ve iyi konuşuyor. Pipe Bomb sayesinde ününe ün kattı. Yani bilinen bir isim zaten ama, e, böyle isyancı W W E fanlarının gözdesi oldu diyebilirim C M Punk. O dönemden sonra bu adama çok böyle şey damgası vurdular. Bu adam dünyanın en iyisi, bu adam gerçekleri söylüyor, bu adam şöyle böyle. Arkadaşlar bu iş bir zaten bir senaryo. Ee, bu adamın söylediği şeyler evet gerçek ama bu adamın üstlendiği rol hepsi senaristlere yazar. Yani bu adam isyankar bir adam gibi gözükse de size aslında böyle bir insan değil. Dediğim gibi lafını yiyip geri dönen, yani dönek bir adam. Ağır hakaret etmek istemiyorum ama böyle bir adam yani. Ee, onun dışında W W E'de yaptıklarını konuşacak olursam iyi feudlar çıkardı.
Ama ben bunların rakipleri sayesinde olduğunu düşünüyorum. Mesela geçenki videoda bana şey dediniz. Botch'u hani Bron Breakker'la C M Punk'ın arasında bir botch yaşanmıştı. Bunu dediniz ki işte bunu Bron Breakker yaptı. Yok C M Punk mı yaptı diyorsun. Tam bir hater'sın. Hater'lık gözlüklerini çıkar falan dediniz bana. Arkadaşlar, bir güreşçi tam paket olmalı. Yani bir güreşçiye şöyle dememelisiniz. kırk beş yaşında hala çok iyi yürü. Ya kırk beş yaşında hala yaşına göre çok iyi. Bunu dememelisiniz. Bir de C M Punk'ın kondisyonuna, ring içine bakın. Yani C M Punk her anlamda kendini geliştiremeyen bir adam benim gözümde. Ring içi gitgide kötüye gidiyor. Onun dışında zaten güreşçi fiziği yok. Hatta Kevin Nash de bunun hakkında bir açıklama yapmıştı. Bu adamın benim gözümde tek olurlu bir yanı var. O da taşıdığı isim. C M Punk ismi. Onun dışında dediğim gibi A E W yıllarında olsun, W W E yıllarında olsun sorun yaşadığı bir sürü isimler. Ee, sürekli yaptığı saçma açıklamalar. Yani bir de promo yeteneğinin ben bu adamın birazcık abartıldığını düşünüyorum. Cena'yla kıyaslanacak derecede bir promo yeteneği bence yok. Ya da The Rock'la. Yani dediğim gibi ben C M Punk'tan çok, bu isimden çok ben bu adamın kendi kişiliğini sevmiyorum. Kişiliğini sevmediğimde de, e, benim bu adama karşı görüşlerim ön yargıdan bağımsız olarak biraz daha böyle düşüyor. Yani nasıl desem, gözümde küçülüyor bu adam gitgide. C M Punk'ın hiçbir özelliği gerçekten yok. Yani sadece adı var bu adamın. Adı yüzünden bu adamı seviyorsunuz. Geçmişi yüzünden bu adamı seviyorsunuz. Yaşına göre iyi mi? Kime göre, neye göre? Yani kıyasladığımız adamlara bakın. Onlar C M Punk'tan iyi. Ama C M Punk da yaşına göre iyi mi derseniz? Yani bence değil ama sizce öyle olabilir. W W E kocaman bir şirket. İlla daha iyi kemer taşıyacak isim bulabilirsin. Neyse, toparlamak gerekirse dediğim gibi C M Punk gitsin artık ya. Emekli olsun. Yeterince izledik. Seveceğimiz kadar sevdik. Nefret edeceğimiz kadar nefret ettik. Ve artık gitmesini diliyoruz, e, bu güreş camiasından. Bir daha C M Punk dönekliği ben görmek istemiyorum hayatımda. Yani kısaca böyle, benim diyeceklerim bu kadar. Ve sözü Hamit'e devredeyim ben.
Heh, Yiğit ve Umut kardeşlerim dediklerinin çoğuna katılıyorum. Şimdi şöyle, evet bu ana kadar hem Yiğit hem Umut'u dinledik. Ama şimdi herkesin aklında şöyle bir konu var. Madem biz bu herif hakkında böyle düşünüyoruz, bizim dediklerimiz doğru. W W E neden bu herife hala push veriyor? Madem biz haklıyız. Böyle olmasına rağmen neden W W E push veriyor? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu sinemada da dizide de zaten işin sonunda bu da bir tiyatro oyunu gibi. Bazı karakterlerin olma amacı seyircinin on, hani onlarda kendini görmesidir. Çünkü mesela şöyle düşün. Şu gün sakat olanları saysak bile W W E'nin elinde beş altı tane ciddi main eventer anca sayabiliriz işte. Ama şöyle, bunlar arasında hiçbiri C M Punk kadar kitleye hitap etmiyor. Siz o yüzden zaten bu adamı bu kadar seviyorsunuz. Mesela şöyle, Seth Rollins mesela hareket eden mesela çok kaliteli bir güreşçi Seth Rollins ring içi olarak. Ama mesela şöyle o renkli giyinmesi sizin hoşunuza gitmeyebilir veya Roman Reigns böyle karizmatik insanları sevmiyor olabilirsiniz.
Cody Rhodes gibi babyface'leri sevmiyor olabilirsiniz ama herkes C M Punk'ta kendini görebiliyor. Neden? C M Punk normal, hani empati kurulabilecek seviyede bir adam. O yüzden insanlar C M Punk'ı gözlerinde çok abartıyor. Bizim burada aslında bakın şöyle, hani güreşçi şirketler C M Punk'ı aslında abartmıyor. C M Punk'ı abartan C M Punk'ın kitlesi. Hani bu işi takip edenler. Bizim burada bu herife balon diyor olmamızın sebebi sizsiniz. Çünkü bu herifi Cena gibi, Stone Cold gibi, Rock gibi, Kenny Omega gibi, işte Mitsuharu Misawa gibi böyle adamlarla aynı kefeye koyduğunuz için biz bunu da buradan şikayet ediyoruz. Çünkü emin olun W W E'deki hiç kimse C M Punk'ın sizin kadar büyük olduğunu düşünmüyor. Bu dünyada C M Punk'ın bu adamlarla aynı kefede olduğunu düşünen iki kitle var. Biri C M Punk, adamın kendisi. Diğeri de C M Punk'ın fanları zaten. Ya hani hangi rezilliğinden başlayayım bilmiyorum. Mesela az önce Umut bahsetti. Şey dedi. iki bin yirmi birde güreşe dönmüş. Şimdi şöyle. Şu gün ring içinin günümüz dünyasında hala profesyonel güreş konusunda main bir kısım olmasının sebebi All Elite Wrestling herhalde. Hani eğer A E W olmasa şu gün emin olun W W E'de iyi dediğiniz çoğu maçı da izleyemezdiniz. Yani tam reytingler konusunda birbirlerine rakip bile değiller. Ama hani emin olun bu maçların çoğunu izleyemezdiniz. Eğer işin içinde bir A E W olmasa. Şimdi A E W deyince bizim aklımıza ne geliyor? Güzel bir ring içi, maçların keyifli geçmesi. Sen yedi sene boyunca güreşmemiş bir adamsın. En son maçını iki bin on dört iki bin on beşte çıkmışsın. Sen hani işte az önce biz dedik ya bu adam egolu, bu adam kibirli, bu adam kendini olduğundan çok fazla kendini dev aynasında görüyor diye. Bu adam o kadar aptal, o kadar gerizekalı bir adam ki beş altı sene güreşmedikten sonra kendisini yirmi beş otuz yaşındaki burnu çiçeğinde A E W gençleriyle ayak uydurabileceğini zannediyor. A E W'nun onun arkasında duracağını, A E W'nun ona muhtaç olduğunu zannediyor. Çok güzel bir söz vardır. Hiçbir oyuncu hiçbir kulüpten büyük değildir. Hani Roman Reigns, şu gün mesela Roman Reigns W W E'den gitse W W E batar mı? Bu tabii ki Roman Reigns'in küçük bir şey olduğu anlamına gelmiyor ama C M Punk zannediyordu ki ben gidersem A E W gider. Hayır, öyle bir şey olmadı. Ee, yirmi üç All-In'de, iki bin yirmi üç All-In'de sen arka alanda aptal gibi gittin. Jack Perry ile kavganı ettin. Son şansını boşa harcadın. Ondan sonra sana sikleri çektiler. Survivor Series'te de tıpış tıpış tükürdüğünü yaladın. Bu şirkete geri geldin. Tamam. Kesinlikle iş dünyası. Hani burada ben de iş dünyasında olan birisiyim. Bazen para konusunda insanın fikirleri değişebilir. Evet. Ama bunun fazlası çok büyük bir omurgasızlıktır. Fikirler değişebilir ama tadında değişebilir. Senin durmadan haftada bir, bir, bir konuda fikrin değişiyorsa omurgasızın tekisindir. Şu gün düşünün yani omurgasız insanlar sosyal medyada, Twitter'da falan neler neler deniyor. İşte böyle bir ortamda C M Punk'ı savunuyor olması bana garip geliyor. Heh, ondan sonra şimdi Survivor Series'te döndükten sonraki ilk Raw'da zaten Seth Rollins C M Punk'a çok güzel bir şey demişti. Yani o, o promoda çok underrated bir kısım var. This is your last chance. Şu gün C M Punk'ın W W E'de olmasının sebebi ne? Bu adam elli yaşında. Bu adamın para ihtiyacı var. Ne olursa olsun bakın. Ne olursa olsun herkesin para ihtiyacı var. Adam bu şansını harcayamaz. Yani ne yapacak orada gidip T N A'de, hani T N A'de şu gün W W E'de aldığı maaşın onda birini alabilecek mi? Alamayacak. Son şansı olduğu için elinden geldiğince iyi değerlendirmeye çalışıyor.
E, bu, yani bu arada şu da var yani. İnsanlar hani işte C M Punk yaşına göre çok iyi. İşte falan şöyle arkadaşlar, Undertaker diye bir örnek var. Bir Undertaker'ın şu anki C M Punk'ın yaşına çıkardığı maçlara bakın. Bir de şu da var. Bence şu gün C M Punk W W E'ye geri döndüğünden beri çıkardığı en iyi iki maç. Biri Bad Blood'daki Drew McIntyre maçıdır. Diğeri de WrestleMania kırk birdeki Triple Threat maçtır. Size şunu soruyorum say-, sevgili C M Punk fanları. Bu maçlardaki spot ışığı sizce gerçekten C M Punk'ta mıydı yani mesela? Bad Blood'daki maçın bence bu kadar iyi bir maç olmasının yüzde yetmiş seksenlik bir sebebi Drew McIntyre. Zira WrestleMania kırk birdeki maçta hem maçın içindeki hikaye hem de Seth Rollins'in harika ring içi sağ olsun. Çok keyifli maçlar izledik. C M Punk'ı her seferinde karşısındakinin taşıdığı görmezden geliniyor ve bu şekilde sanki C M Punk elli yaşında maçlar taşıyormuş gibi gösteriliyor. Yani çok basit bir algı oyunu yapılıyor burada. Hani tamam iyi de öldür hakkını yeme. Gerçekten çok kaliteli bir mikrofonu var. Ha, şu da var bu arada yani. İnsanlar durmadan yok işte dört yüz otuz dört günlük reign yaptı. dört yüz otuz dört günlük reign'i Roman'ın bin üç yüz on altı günlük reign'inden daha iyi falan alakası bile yok. Tekrar ben Roman'ın reign'ini bir yerden sonra çok bıkmış olsam da bir on tane falan dört yüz otuz dört günlük reign lazım. Roman'ın reign'ine hani böyle eşit seviyede falan olmaları için. Bakın geçmesi için değil, eşit seviyede olmaları için. Yani ki şu da var yani insanlar o bin üç yüz on altı günlük reign'in durmadan yardımla bitmesinden şikayetçiydi. Hani C M Punk'ın dört yüz otuz dört günlük reign'indeki o kırk koruma mı ne? Yani dört yüz günde tamam güzel fighting champ. Ama hani çıktığım maçların bir değeri olmadıktan sonra sabaha kadar dövüş. Git live event'te koru, ne fark eder yani. Ya bu şey demek değil. üç ayda bir koru demek de değil de. Farklı şeyler bunlar. Ya Umut'un, Umut'a ring içi konusunda çok katılıyorum. Hani sosyal medyada çok görüyorum böyle C M Punk'ın Ring of Honor ring içinde çok iyi olduğunu savunanlar ama yani dediğim gibi bu bana gene fanlar arasında abartılıyor gibi geliyor. Çünkü tamam Ring of Honor C M Punk'ın güzel bir ring içi vardı. Fena değildi ring içi. Ama şimdi diyorum ya fanlar bu adamı öyle bir abartıyor ki ben bu adamı Kenny Omega'yla, Will Ospreay'le, işte ne bileyim Seth Rollins'le falan karşılaştırıyorum. Öyle olduğunda ne oluyor? C M Punk benim için tarihin en büyük balon güreşçisi oluyor. Ne yapabilirim bu konuda? Hani öyle bir beklentiye sokuyorsunuz ki insana. Bu adamı öyle bir anlatıyorsunuz ki. Hani adamın mikrofonu on üzerinden, onun karizması on üzerinden, onun ring içi on üzerinden. Arkadaşlar böyle bir güreşçi olamaz. Bakın hiç kimse her konuda onda on olamaz. Bakın hiç kimse. Şu gün bana göre tarihin en iyisi olan John Cena bile her konuda on on değil. Tamam. Karizması çok iyi, mikrofonu çok iyi ama ring içi on üzerinden on değil. Fiziğinden falan anlamam. Onlar ayrı konu ama on üzerinden on değil. Yani az önce hani bir tık da Yiğit'in dediğine kulak vermek gerekirse ben de C M Punk'tan ziyade Phil Brooks'u sevmeyen tayfadanım. Çok sempatim olan bir herif değil. Bence insanların sempati duyması da bana garip geliyor. Yani az önce dedim insanlar kendi, hani C M Punk'la kendisini görüyor diye ama C M Punk günlük hayatında da iğrenç bir herif. Yani gerçekten hani emin olun sokakta görseniz hayatta fotoğraf çekilemezsiniz. Emin olun başınızdan, başından savar sizi yani.
Başka bir şey diyeceğimi zannetmiyorum ya. Ben zaten temiz iki üç senedir Facebook, Twitter falan her grupta bu C M Punk'la alakalı ne küfürler yedim. Diyebileceğim bu kadar.
Çok çok güzel konuştu Hamit. Ee, bizim değinemediğimiz noktaların ayrıntılarına değindi ve mükemmel bir video oldu. Kendimizi açıklayabildiğimizi düşünüyoruz. Ve bundan sonra da lütfen e, işte C M Punk sevmiyor, e, velet ergenler güreşten anlamıyor falan gibi yorumlarınızı e, ya kendinize saklayın ya da bunları saygılı bir biçimde iletin bize. Ya da farklı güreşçiler hakkında dediklerimizi yorumlara yazın ki bunlar için de neden sevmiyoruz diye bir video yapabilelim.
Hani şimdi tam biz burada C M Punk'ı sevmeyen taraftayız ama hani dünyanın yüzde doksan dokuzu C M Punk'ı seviyor. Biz çok azınlıkta kalıyoruz. Ama şöyle söyleyeyim, bu bizim C M Punk'ı, C M Punk'ı pek hoşlanmadığımız için bize laf söyleyecek kesim belki kimleri kimleri hoşlanmıyordur. Yani bizim burada çok sevdiğimiz Cena falan. Ki şu da var. Güreş işi, yani işin sonunda şöyle düşünün mesela. Bir dizi izlerken birisi sizin sevdiğiniz karakteri sevmiyor diye ona küfür eder misiniz? Etmezsiniz. Yani ben mesela Hangman Adam Page'i çok seviyorum. En favori, aktif, en sevdiğim güreşçi. Ama hani birisi Hangman'e küfür etti diye herife gidip küfür etmem. E dediğim gibi bunlar çocukça şeyler yani. Hani şöyle söyleyeyim, C M Punk fanları C M Punk'a bir şey söylendiğinde küfür ederek yaşlarını belli ediyorlar. Fiziksel olmasa bile akılsal yaşlı, yaşınızı belli ediyorsunuz. Bir güreşçi birisi sevmediğini söyledi diye ona saygısız şekilde yorum yaparak.
Kısaca Hamit diyor ki bize saygılı şekilde yorum yapın. Biz size saygı gösteriyorsak siz de bize saygı gösterin. Yoksa o saygısız yorumlarınızı çevirip neyse Yiğit.
Ya aslında şöyle, bu yorumları...
Yani yapmaya, yapmayabilirsiniz.
Dur dur.
Yo yo yapmayabilirler bu arada yani. Çok umurumda değil benim açıkçası.
Kanka aslında bu yorumları biz detaylı şekilde cevaplardık yani ve uzun bir paragraf atarak neden sevmediğimizi açıklardık.
Hani şu.
Ama bu videoya sakladık biraz da. O yüzden toplu bir şekilde bu videoda cevaplamak istedik.
Ya şu, belki ileride bir video yaparız kötü yorumları okuduk diye.
Ha, olabilir.
Yapalım, yapalım.
Neyse, e, bayağı uzun oldu video. E, bizim fikirlerimiz böyleydi C M Punk hakkında, neden sevmediğimiz hakkında. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.